Elinin lezzeti olsun yani.
Tabii.
Allah seni bildiği gibi yapsın Hayrettin. <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın.
Evet şöyle. Evet şöyle yapalım
Oh.
Oh!
arkadaşlar.
Oh!
Dürümü Hayrettin'e yedirin ama.
Oh!
Olur mu?
Oh!
Böyle el ele,
Heyecanım bu,
Evet.
göz göze.
heyecanım, heyecanım bu, heyecanım.
Gerçekten şöyle.
Benim mi?
Senin o.
Bana nasıl geldi ya?
Ara sıra da çiğ köfte de yapıyoruz abi.
Nerelisin?
Ben Urfalıyım.
Şey peki çiğ köfte Adıyaman'ın mı Urfa'nın mı?
Urfa'nın.
Bir saniye, burasını ben çok merak ediyordum. Burası benim için çok önemli. Bir saniye.
Tabii.
Buyurun.
Nasıl yani?
Evet şöyle.
Ay bismillah.
Evet arkadaşlar.
Abi
Gerçekten
biraz değişik bir açış tarzı.
şöyle. Abi oldu biraz.
Adıyaman yöresine ait bir şey oldu.
Ama ne yapalım? Olacak biraz. Evet evet evet.
Geliyor.
İhale bize kaldı tabii ki de.
Şöyle alayım. Arkadaşlar. Kase var mı abi?
Aynen.
Ha?
Hey, heyecan.
Aslında bir dakika, bir dakika.
Ne?
Kasaya gerek yok.
Niye bana?
Şöyle yapalım abi.
Nasıl yapacaksın abi?
Şöyle. Kasaya gerek yok.
Abi bak, pratik çözüm adama ben bayılırım.
Tabii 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 tabii.
Pratik çözüm, pratik çözüm.
Şöyle. Evet evet evet. Bu şekil. Gerçekten bu şekil.
Ah.
Evet. Bu şekil durum oldu abi, değil mi?
<laughs> Biraz değişik oldu abi bu.
Ama kase yok abi. Ne yapalım?
Yok yok, tamam.
Kase yok.
Heyecan abi buyurun.
Evet.
Evet.
Abi niye sana olsun Hayrettin abi.
İlk beraber.
Ben beraber
Ben tokum.
Bir dakika abi.
olursa olur. Ben de çok tokum.
Ben tokum.
Heyecan abi. Bu senin.
Heyecan abi yani.
Heyecan değil.
Ve beni nasıl bir şeye aldınız ben anlamadım.
Gel abi gel.
Beni doğru aldın abi, emin misin? Harbiden bak ben şöyle şey.
Kuliste bize öyle söylendi. Bizim bir
Harbiden.
Evet.
suçumuz yok.
Buyurun.
Ben doğru aldığına emin misin abi? Kimim ben?
Heyecan.
Heyecan, heyecan.
Heyecan ben.
Heyecan.
Tamam.
Heyecan.
Heyecan.
Heyecan benim ha.
Evet Heyecan abi. Buyurun.
Hayır sen de Ümit Özdağ'sın.
Aman.
Kim o?
Ay.
Ne oluyor?
Ha.
Ben anlamıyorum.
Al koy abi onu da içine.
Evet evet evet.
Neredeyim ben?
Onu içine koymayacaksın değil mi? Tamam.
Yo yo yo, olur mu ya?
Ben heyecan değilim. Ben neredeyim? Sen kimsin? Ne oluyor?
Çok acayip bir yer.
Cips, çiğ köfte.
Aç ağzını ya da ben aç.
Şimdi abi
O ceket ne? Abi kurban olan ben ne? Ne oluyor?
Ya mantık arama ye şunu ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah'ım ya Rabbim.
Buraya masaya vuran abim bana yumruklar attı.
Mantık, hayatım mantık arama ye.
abi bir tadına bak bakalım.
Elinden, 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 ha.
Tabii.
Abi Hayrettin abi.
O kadar.
Ye abi. Geri kalan da şey yiyecek.
Hadi ya.
Hayrettin yesin
Hayrettin abi yesin.
Ben mi yiyeceğim?
bence. Bence Hayrettin yesin.
Az bir şey yersin abi. Tabii. Şöyle.
Ya Hayrettin'cim. Ama böyle ağzına verirken şey yapın.
Bu şekil abi.
Ha, aç ağzını.
Ben bulgur
Buyur abi.
Bayağı iyi.
sevmiyorum. Hafif şişiriyor da beni. Yoksa bak. Yoksa yerim.
Abi bayağı iyi de.
Evet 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 evet. Gerçekten.
Yoksa yerim.
Gerçekten saygılar. Abi yer misin?
Bulgura alerjim var.
Ay yok ben yemeyeceğim.
Abi bulguru alerji ama bayağı iyi.
Evet, tamam.
Ha, bulgura alerjim var.
Şahin abi.
Oo. Hem yaparım hem yerim diyor. Bu arada lezzetli.
Tabii. Evet.
Çiğ köfte işte lan.
Ama cips de ben ilk defa yiyorum. Yemin ediyorum bak.
Arkadaşlar güzel değil mi?
Yemediler ki abi, yemediler ki.
Ne yersin?
Tamam ya, köfte ekmek varsa olabilir. Ay, ay, ay.
Yarım ekmeklerde kampanya.
Eyvah.
Kampanya artık Hayrettin'de. Kaos Show'da. <laughs> Abim nasılsın?
Gel gel.
Stüdyoya köfte ekmek düştü.
Bana kavuşacak da Allah'a kavuştu. Teşekkür ederim.
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Çok şükür kavuşturana. Erkan'a veririm onu.
Teşekkür ederim. İyisin değil mi?
Çok güzel.
Çok iyiyim ya. Sapasağlam.
Elin kolun.
Yok.
Şöyle alalım seni.
Tamam.
Nasıl? Köften?
Güzel.
Ne içersin bunun yanında?
Yani ben ya suyu ayran içerim genelde.
Ayran mı?
Gazlı içecek içmiyorum. Hele az önceki gazlı içecekten sonra hiç istemiyorum.
Ayran. Tamam ayran.
Ayran.
Tamam ayran. O zaman Erkan'ın ayranını getirmek üzere.
Ya bunu da Allah aşkına. Artık güven.
Karşınızda Yılancı Osman geliyor.
Size öyle bir ayran yapacağım ki hayatında ömründe içmediğim bir ayran içireceğim.
Bunu koyacak mısın?
Tabii ki. Bak, bunun içinde reyhan, kekik, kuru nane, bunu 3 saat önce ıslattım.
Ben içmem.
Şişe olmadığı için üçünü de bir arada çıkardım. Fark etmiyor. Bu direktmen ayrana.
Kendimi saplayacağım. Osman abi başka bir şey kokuyor. Bu nane falan değil.
Siz görürsünüz şimdi, bekle. Ama yalnız yoğurt çok az.
Emin misin ya?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu da limon, direkt atıyorum içine. Tabii ki.
Abi bunun altında başka şeyler çıkıyor.
Yok canım benim, bekle.
Erkan biraz daha şikayet edersen Ünal Baba'yı çağırırım ha.
Merak etme.
Bak ben hayatta market yoğurdunu kullanmıyorum.
<laughs> Kendime o kadar güveni aldım ki.
Ama burada mecbur kullanıyorum çünkü köy yoğurdu yok. Ya Allah ya Bismillah.
Ay.
Ona lan.
Osman abi ben karıştırsam olur mu?
Dök abi. Yo yo yo. Bura batar.
Sanki sen yapamıyormuşsun gibi geldi bana.
Dök. Tamam, tuz nerede?
Tuz. Heh.
Dök abi tuzu. Aç. Dök.
Hepsini mi dökeceğim ben?
Dök. Yo yo.
Hepsini dökme, şeyim var benim, tansiyon.
Ver bana, ver bana, ver bana. Tamam.
Oha.
Abicim sen de kalk ya. Takım elbisen kirlenmesin. Kirlensin.
Bardak getir.
Bardak. Doktor gibi. Peçete.
O kadar korktun, tığın kadar değildir. İşte ayran gör.
Osman abi nasıl içiyorduk? Böyle mi yapıyorduk?
Dişi varken, cani sağken, mali varken, hayırsız evlada bırakma. Ye babo, ye babo. Wow.
Osman abi sen de iç. Osman abi.
Ben içerim, ben içerim, ben içerim.
Sen de iç, inanmıyorlar.
Fondip, fondip.
Ha, bak adam kendi de içiyor. Aşk olsun. Bu arada İllegal Hayatlar sinemalarda.
Evet. <laughs> Sonunda söyledi.
Heyecan. İçer misin?
Kim?
İçer misin?
<laughs> Adam deli taklidi yapıyor şu anda iyice.
İçer misin?
Ha?
Abi sen iç bir bakayım ben.
5 dakika önce aramızdan ayrıldı.
İçtim ben az önce.
Tamam.
Havada, karada, denizde, sahilde, garajda ayran, limon, açma, poğaça, pasta, simit buyurun. Bir içen bir daha içiyor. Şapkana, foteline, kasketine, kravatına, çantana, cüzdanına doldur. Kaynanana götür.
Erkan Yalçın farkıyla.
Allah'ım neler oluyor burada? Bu kadar Adanalı varken bir Adana testi yapalım mı kısaca?
Tamam, Adana testi.
Tamam.
Aynen.
Tamam ama sen de varsın içinde.
Ben de Adanalıyım.
Sen de varsın. Dur bakayım.
Adanalı yak Adana.
Yüzde kaç Adanalısın Adanalı testi? Hazır mıyız? Herkes cevap verecek.
Başla.
Ece senden başlayacak.
Bir dakika, kimler?
Aynen tamam.